Herkese merhabalar. Bugün burada Iveco Euro 5 aracımızın AdBlue'sunu iptal edeceğiz. Öncelikli olarak sigortasını göstereceğim size. Burada akünün yanında şu sondaki sigortayı çıkartıyoruz. AdBlue'nun sigortası. Daha sonra hemen şu şekilde NOx tarafına geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir NOx soketimiz var. Bunu buradan kablodan yardık ve yeşil olanı kestik. Sade yeşili kestik. Daha sonra aracımızın içerisine giriyoruz. Sigortalık bölümünden herhangi bir sigorta çekmiyoruz. Şurada OBD soketi var. Bunu buradan söküyoruz. Arkasına 14 ve 6. pinler var. 14 CAN Low emülatörde kahverengi. 6 numara CAN H emülatörde beyaz olan. Bunları bağlıyoruz. Daha sonra emülatörün kırmızısını kontak hattına, herhangi bir sigortanın kontak hattından alabilirsiniz. Siyah olanı da şaseye bağlıyorsunuz. Daha sonra aracın kontağına geçip AdBlue'sunun iptal olup olmadığına bakıyoruz. Şu an bu araç iptal, herhangi bir arızası yok. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.